Beyim, obamıza sığınan bu garipler, onlara ibadet etmelerine izin verdiğiniz için sana teşekkür etmek istemişler.
Ne vakti seni gözləyirlər. Bir yerə getmədilər bəyim.
Peki ya çocukları düşündünüz mü?
Her daim emrettiğin gibi beyim.
Buyurasın beyim.
Eyvallah. Haydi. Hoş gördük. Hoş gördük. Buyurun bakalım. Alın. Ay maşallah size. Maşallah. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
İsa Efendimiz yardımcı olsun Osman Bey. Siz bize kucak açtınız, aş verdiniz, ev verdiniz. Şimdi de ibadet edecek yer verdiniz. Meryem Anamız sizi korusun.
Sağ olasınız, sağ olasınız. Peki ya bir eksiğiniz var mıdır?
Her şeyimiz var Osman Bey.
Sağ olasınız Osman Bey.
Yoktur Osman Bey, sağ olasın.
Hiçbir eksiğimiz yoktur Osman Bey.
Tanrı seni korusun Osman Bey.
Sayenizde hiçbir eksiğimiz yoktur Osman Bey.
Kilisenin bir ihtiyacı var mıdır?
Her şeyimiz var Osman Bey.
Sayenizde hiçbir eksiğimiz yoktur Osman Bey.
Tanrı sizi korusun Osman Bey.
Yolunuz açık olsun Osman Bey.
Eğer ki bir eksiğiniz, bir ihtiyacınız olursa o vakit bana gelesiniz. Bana gelin. Gayrı, gayrı sizler bizim misafirlerimizsiniz. Siz rahat ederseniz bizler de rahat ederiz.
Osman Bey, misafir dersiniz. Gayrı bu lafı istemeyiz.
Neden rahatsız oldunuz diyesiniz hala.
Gayrı misafir değil. Kalıcı olmak isteriz. Sizin sancağınızın altında, sizin adaletinize güvenerek yaşamak isteriz.
Ay maşallah. Madem öyle, o vakit size misafir denmeyecek. Gayrı evinizdesiniz. Dilediğiniz gibi yaşayıp, dilediğiniz gibi ibadet edesiniz. Eyvallah, sizler de var olasınız. Sizler de.